Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Kapışma Ligimizin on ikinci haftasının ikinci maçındayız. Formalarımızı ayarladık, stadımızı seçtik arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk maçta sıkıntılar olsa da Ali beni dört bir yenmişti ve şu anda puan farkı sıfır. İkimiz de eşitiz. Ee, Ali e, Bingo'da blok yediği için yine hiçbir oyuncumu silememişti.
Evet.
Şu anda benim on birim bu şekilde. Araujo'yu ve Nunez'i tekrardan on bire koydum. Ee, bu maçı kaybetmek istemiyorum. O yüzden de sağlam bir on birle başlıyorum. Ali'nin ise kadrosunda hiçbir değişiklik yok. Bir önceki ma- maça göre haydi bakalım maçı.
Emirates stadyumundayız.
Emir Atest.
Evimizdeyiz. Arkadaşlar puan farkını sıfıra indirdik.
Evet. Puan farkı şu anda sıfır.
Amacımız, amacımız üç puanı almak.
He?
Tabii rakibimiz de çok güçlü. Kardeş takımımız biliyorsunuz.
Ne kardeş oğlum, düşmanız biz. Jorlato ortayı yaptı. Nunez kafayı vurdu, olmadı. Hemen al onu, hemen al onu. Hemen al onu.
Oha.
Oğlum bugün size acımayacağız lan.
Kardeşim sen bu kadar üzüleceksen oynamam ben.
Ne? Messi, Messi. Verdi Gyökeres. Gyökeres alta bıraktı Nunez. Nunez vurdu.
Oo Neuer.
Kaleci.
Neuer iki maçtır kalesine devleşiyor derken bir gol yedi.
Kaleci.
O yüzden de tam yarı devleşti. bir doksan oldu.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Uf. McAllister çok klas sıyrıldı. Victor Gyökeres.
Neuer.
Neuer. Yine Neuer. Aa.
Jeremy Doku. Verdi Ferran Torres.
Alırsın onu.
Ferran Torres.
Alırsın onu. Ya ne yapıyor oğlum benim takım? E anasının.
Ferran Torres.
Kaydı açtın değil mi?
Açtım. Açtım. Ferran Torres. yirmi yirmi galiba.
Of.
yirmi bir mi? yirmi mi?
yirmi birinci dakika, yirmi iki işte.
Gol krallığına gidiyor Ferran Torres.
Harbiden iki maç üç gol oldu ya. A.
Evet, geçen maç hat-trick yaptı, bunu biz söylemedik.
Hat-trick mi?
Geçen maç hat-trick yaptı ya. Yaptı mı?
iki gol atmadı mı?
üç mü attı?
Lan ne diyorsun? Şimdi ver. Sen de ver. Sen de ver. Christopher Nkunku.
Oy, çok fena lan bu adam.
Neuer. Şimdi Nunez sakin kaldı. Ortasını yaptı. Nkunku vuramadı. Ah. Messi. Ferran Araujo.
Ay, Araujo'yu oynatmayarak zaten sen
Gyökeres. Messi şimdi sağ bomboş. Frimpong'u da geçti McAllister. Ama geri yetişiyor ki eşek ayısı.
Evet. <laughs> Çok hızlı oğlum.
Eşek arısı mı eşek ayısı mı?
Dünyanın en iyi beki diyebilir miyiz hocam?
Çöp. Ya ne oldu yine ya? Uf!
Oy, Ederson.
Sonunda bir şey tuttun ya.
<laughs> Ederson Moraes. Attık hocam köşe vuruşunu.
Kante. Messi. Fake verdi, koşuyor.
Ne oldu?
Şimdi sola bıraktık Joker. Allah'ın aptalları. Hepsi bir arada. Hepinizi sileceğim. Helal lan Araujo. Ya nasıl döndürüyorsunuz oğlum?
Ben sileceğim oğlum onları. Ben sileceğim onları. Ben sileceğim. Sen silmeyeceksin. Ferran Torres. Ferran Torres.
Niye geçiyorsun?
Arkadaşlar. Daha çok gol atacağız. O yüzden geçmeye karar verdik. Yok.
Hmm.
Ya, elim çarptı ya ondan.
Orta sahayı geçemiyoruz. Çıldıracağım.
Ve Ferran'ın hat-trick'i. İlk yarıda hat-trick. Ferran Torres. Gyökeres'i yıkmaya geliyorum dedi. Yani tam onu yapacağım dedi. Böyle böyle yapacağım dedi. Gyökeres'in gol krallığını alacağım dedi.
Geçme.
Ve Ferran'ın buradan Endrick'e, buradan Ferran'a, buradan da çok güzel. Ederson yetişemedi.
Arkadaşlar. Ne yazık ki kırk beş dakikada üç gol yiyoruz. Ya Ferran'dan olması umurumda değil de üç sıfır geriye düşmek umurumda. Vur!
Hayır, penaltı verme. Hayır.
Ya yapma, yapma, yapma. Bari bir gol atın da umutlu girelim. Sizin Allah belanızı versin. Arkadaşlar kadrom ana kadro olduğu için şu an kırk beşte istediğim gibi değişiklik yapabiliyorum. Bunu halledebiliyor zaten. Ben biraz kadroyu değiştireceğim.
Evet, aha.
Hemen ikinci yarıda görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişikliğimi yaptım. Ee, kanatlı futbola geçiş yaptım ve kanatları, yani daha doğrusu ileri attı, full hızlı adamlarla donattım. Haydi bakalım ikinci yarımız başlıyor.
Oha, bu ne?
Hadi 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 hadi.
Hocam.
üç üç sıfır gerideyim.
Arkadaşlar biraz zorlanacağız gibi.
Yani o yüzden artık gol yemeden üç gol bulmam lazım. Yoksa bu maçta geri dönüş imkanlı değil. Bırak. Sen de bırak. Git içeri gir. Çevir ve gol olsun. Ya Neuer!
No ya. <laughs> No ya. Yemin ederim ben bu adamdan özür diliyorum ya. Ben bu adamdan özür diliyorum ya. Ligin en iyi kalecisi ya. Şöyle gönderdim.
Şaka mı benim yaşadıklarım?
Şöyle gönderdim.
Uf!
Endrick. Hadi be.
Mosquera. Vur hemen ileri. İndir. Yok.
İndir hocam.
Sakatım ben diyor bugün.
<laughs>
Yok!
Uf. Çok sık sıyrıldı Jeremy. Jeremy gidiyor. Araya attı Nunez'e. Nunez. Çıkıyorsun abim, sen de çıkıyorsun.
<clears throat> Hmm. Seni de yolluyoruz.
Bellingham. Nkunku. Doku. Tekrar Bellingham. Sakin. Heh. Ya abi giremiyorum içeri bir türlü ya.
Şöyle gönderiyorum.
Ver.
Aa!
Aha. Oh.
Kimmich. Neuer özel antrenman bastık arkadaşlar, ondan böyle oldu.
Of.
Şaka yaptım.
Ya fake ne güzel yedi Tony Adams çöpü orada. yetmiş bir ya.
Çöp diyor ya.
Hadi ya.
Çöp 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 diyor ya bir de. Seninkilere ben para verdim ya. Ondan oluyor.
Aha. Şunu atarsak belki. Gol be hadi.
seksen bir.
Of. Lan kıramadık seksen dakika ya. Bak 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 şerefsiz. Ya sen karaktersizsin ya.
Ha?
Bellingham. Vinicius. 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 Çok yumuşak vurdu.
Ay. Ödüm patladı.
Uf, penaltı. Penaltı mı alayım?
Hayır, hayır. Free kick, free kick.
Free kick mi?
Free kick.
Ya nasıl free kick? Nasıl sarı veriyorsun?
<laughs>
Lan nasıl sarı veriyorsun sen var ya, karaktersizsin Ali. Silmeyeceğim ki.
Kimi silmeyeceksin?
Hiç kimseyi.
Ha, o.
Phil Foden!
Onlar arkadan avlarlarlar.
Ha, üç dakika ver şerefsiz.
Al kayma.
üç dakika ver.
Ha bak.
Şerefsiz oyun. Yok abi vakit yok. Niye üç veriyor ya? Çünkü bu kaleye döner.
<laughs> Evet. Şaka yaptım.
Ulan.
Hayır hocam bitir. Hocam bitir.
Hocam faul yok mu ya?
Oh. Arkadaşlar Ferran'ın hat-trick'le maçı alıyoruz. Haydi bakalım son durağa.
Evet arkadaşlar, şu anda benim oyun ekranımı görüyorsunuz. Ee, Kante'mi koruyorum.
Ben bence karıştırmadın.
Ee, peki.
Ee, sol bekini sil.
Güzel bir olsun ya. Lütfen ya.
Karıştırmadın deyip sol bekimi söylemen ne alaka peki?
Öyle fake, ruhsal bir fake attım.
Neyse, sol bek söyleyebilir diye düşünmüştüm. Ya yine gittiğine üzüldüğüm bir adam oldu. En başından beri takımımdaydı. Siliyorum.
Kim gitti ya?
Söylemiyorum.
<laughs> Ya söylesene.
Söylemeyeceğim.
Ya söylesene oğlum, ben videomu bekleyeceğim.
Yok.
Ya hadi ya.
Evet, bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, takımın e, ligin ilk başından beri benim takımımda neredeyse olan biriydi.
Aa.
Güçlendiricisi olan biriydi.
McAllister gitti ya.
Evet.
Ya of.
Ben seviyordum. Bence çok da iyi bir orta sahaydı ama yani tabii ki yine de diğerlerine göre beni daha üzen biri oldu ama yine de şu an üzgünüm yani McAllister'ın gittiğine ve maçı bu şekilde kaybettiğime. Son dakikada kurduğum hakimiyete rağmen o gol bir şekilde gelmedi ve maçı tek farklı kaybettim. Ali e, bu haftanın sonunda üç puan öne geçmiş bulunuyor. on üçüncü haftaya üç puan önde başlayacak yani.
Evet.
on üçüncü haftada görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.